Merhaba arkadaşlar, Ö S Y M Başkanlığı tarafından az önce yayınlanan duyuruda K P S S ikinci, te-, ikinci tercihlerinin önümüzdeki günlerde başlayacağına yer verildi. Ö S Y M resmi sayfasındaki duyuruya baktığımızda iki bin yirmi iki bölü iki yani iki bin yirmi ikinin ikinci merkezi, e, tercihleriyle memur atama, e, başvurularının yirmi bir Aralık yani bugün pazartesi, yarın değil öbür gün çarşamba günü başvuru kılavuzunun yayınlanacağı ve başvuruların alınmaya başlayacağına yer verildi. Birçok kamu kurumuna en az, e, bin beş yüz iki bin civarında kamu personeli ataması yapılması bekleniyor. Mülakatsız şekilde yapılacak kamu personeli alımında iki bin yirmi iki K P S S puanı esas alınacak. K P S S'den geçerli puan alan herkes bu tercihlerde tercih verebilecek. Tabii mezuniyet şartının uyması, e, gerekiyor. E, düz memur kadrolarına, e, yani mühendis, e, zabıta ve diğer birçok kadroya yapılması beklenen personel alımları çarşamba günü başladığında biz finans yedi nokta com olarak takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linklerden mobil uygulamamızı indirerek, e, K P S S tercihlerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dileriz.